Yeni sezona efsane giriş yapacak 5 dizi belli oldu. İzlenme rekorları kırması beklenen bu dizilerden hızlıca bahsedelim. Birinci dizimiz Asaf. Başrolünde Cihangir Ceyhan olan efsane dizi Asaf çok yakında Netflix'te yayınlanacak. Çekimleri bitti. Konusu ise Uber şoförü olan Asaf, eşi ve oğlu tarafından terk edildikten sonra hayatını yeniden düzeltmeye çalışır. Ancak onun hayatı talihsiz bir araba kazası sonucu bambaşka bir hal alır. Kaza sonucu Asaf yanlış insanların piyonu haline gelir ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Hem aksiyonu hem dramı barındıran bu dizi yeni sezonda rekor kıracak gibi duruyor. Cihangir Ceyhan'ın partneri ise Saadet Işıl Aksoy oldu. İkinci dizimiz Arak. Ekranların özlenen ismi İlker Kaleli'nin başrolünde oynadığı Arak dizisi bomba gibi geliyor. Show TV'de çok yakında yayınlanacak. Dizinin teması dünyadaki en büyük suçlardan birisi olan hırsızlık olgusu üzerinden ilerliyor. Ters köşeli detaylı inanılmaz bir senaryosuyla ekranlara gelecek. Usta oyuncu İlker Kaleli ile birlikte dizinin büyük bir ilgi görmesi bekleniyor. Üçüncü dizimiz ise Kızıl Goncalar. Fox TV'nin iddialı projelerinden Kızıl Goncalar dizisi efsane başrolleriyle sete çıktı. Uzun zaman sonra sahnelere geri dönen Özgü Namal ve partneri Özcan Deniz dizideki kesinleşen iki isim oldu. Meryem karakterinin eşi ve kızıyla muhafazakar bir şekilde yaşadığı hayatının içerisine idealist Doktor Levent'in dahil olmasıyla sıra dışı bir hikayeye dönüşen senaryoyu izleyeceğiz. Kızıl Goncalar Ekim sonunda yayınlanacak. Dördüncü dizimiz Yaradılan. 20 Ekim'de Netflix'te yayınlanacak olan yazarlığını ve yönetmenliğini Çağan Irmak'ın üstlendiği Yaratılan dizisinin yayın tarihi ve ilk fragmanı paylaşıldı. Dünya edebiyatının klasiklerinden Mary Shelley imzalı dizinin güçlü kadrosu ve etkileyici anlatımıyla 8 bölüm yayınlanacak. Aksiyon drama temalı konusu olan Yaratılan dizisinin başrolleri de Erkan Kolçak Köstendil ve Taner Ölmez ikilisi oldu. Dizide daha birçok ünlü oyuncu da yer almakta. Yapım tarafından izlenme rekorları kırılması beklenmekte. Beşinci dizimiz ise Gaddar. Ay Yapım'ın Fox TV'de yayınlanacak aksiyon dizisi rekor kırmaya geliyor. Başrolünde usta oyuncu Çağatay Ulusoy olan dizinin hem kadrosu hem konusu çok iddialı olacak. Ekim'de yayınlanması beklenen dizinin yönetmeni de Çukur'un Sinan Öztürk'ü oldu. Gaddar için yapım yıldız oyuncu Aras Bulut İynemli ile görüşme içerisinde olduğunu da açıkladı. Eğer ki efsane ikili tekrardan aynı dizide oynarsa yeni sezonun rekor kıracak dizisi şimdiden belli olacaktır. Yeni dizilerle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.